Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft mod tanıtımı yapacağız. Hemen şöyle başlayalım. Yani gördüğünüz gibi böyle oturabiliyoruz. Böyle hani şey de oluyor ya, yol kenarlarında oluyor ya, onun gibi. Bu da değişik bir şey var. Sonra böyle yakan bir şeyimiz var. Dekor. Hani kenarlara konulur ya mesela. Şöyle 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 kenarlara konulur ya, onun gibi. Güzel olmuş. Bakalım animasyonda böyle. Silelim. Sonra böyle kapı, kapı, bir şey kapısı, kapısıymış. Bak panel, mükemmel. Sonra arkadaşlar böyle şeyimiz var işte. Bir şey koymak şeyi var. Böyle bir şey var değişik. Sonra böyle bir şeyimiz daha var. Oak böyle. Sonra çitlerimiz var, çit böyle. Bunu öylesine koydum. Şurada görün bakın böyle çit var. Sonra arkadaşlar şöyle göster. Konuşamadım. Bunları şöyle. Lan kolum gözükmüyor. Oha nasıl bir şeymiş bu ya. Hoppala sil. Hoppa. Hepsini alalım şöyle. Al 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 al. Tamam. İlk önce böyle bunlar var böyle. Çıkar. Ay takamadım. Evet böyle. Böyle. Böyle durdura durdura bakabilirsiniz. Ana güzel oldu bak ha, yakıştı. Böyle. Ana bu şey değişik bir şeymiş. Şöyle al al. Aa bunda bir şey daha varmış. Anladım, alamadım, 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 alamadım. Alamadım. Bir şey daha var ama. Hah. Ana güzel, güzel. Üzüme benzedim. Bu da çiftçi galiba. Aa, bu normal köylü kıyafeti arkadaşlar. Arkadaşlar normal köylü oldum. Sadece elim şöyle hani köylüler yapıyor diye o eksik. Hoppala alalım alalım alalım. Allah koy koy koy. Böyle çiftçiye benzedim. Öyle. Sonra arkadaşlar envanterimizde çöp slotu var. Şöyle gördüğünüz gibi. Mesela kıralım, blokları kıralım. Ala aman ne uğraşacağım ben ya. Şöyle hop.
Mesela arkadaşlar ekstra bir slot olabiliyor. Şu an silinmedi gördüğünüz gibi. Üstüne tekrar bir şey koyarsak silinir. Mesela bu da bir sürü slot var ya. Bu da ekstra bir slotmuş gibi düşün ama üstüne eşya koyarsanız yok olur. Mesela bakın yok oldu. Böyle. O zaman hemen öbür modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sonraki modumuz. Hoppala. Hemen gösterelim. Böyle gördüğünüz gibi elime alabiliyorum. Bunu da zaten hepiniz biliyorsunuz ama yine de gösterdim ben. Evet, evet tamam. Böyle. Bunu elmas, altın, demir, bu şey tahta halleri de var. Şöyle alalım. Hoppala. Hemen şu hemen yakınımızda olduğu için. Hoppala. Oy oy oy, aşırı iyi. Güncelleme mi geldi buna? Sanki önceden bu kadar iyi değildi. Şimdi ben bunu birkaç yıldır biliyorum. Bunu işte kaç yıldır biliyorum, bu kadar güzel değildi. Bence bir güncelleme gelmiş gibi. Şöyle 3, 3, 3. Şu an full space'e basıyorum. Bu uçuyor. Uçuyor. Gördüğünüz gibi. Hoppala. Sonra bunu böyle takabiliyoruz. Şöyle takalım mesela. Hoppala. Taktım az önce mesela. Takamıyorum. Taktım. Mesela bunu da bunun arkasına takabiliyorum. Mesela nerede o? Dur, bunu da arkasına takılıyor mu? Bak, bunun arkasına takılmıyor. Ha işte şu göstereyim. Ha, nasıl kırıldı? Ha. Ha. Bunu da göstereyim de. Oh yeah. Workout. Workout. Mükemmel. Hoppala. Hoppala şunu da alalım. Gel buraya. Heh, aldım. Hoppala. Oy nasıl attım? Oy. Ay nasıl iyi sürüyor bak bak. Ay oy drift falan mükemmel değil mi ya? Sıfır benzinle şey motor gibi bir şey sürüyorum. Bu da golf şeyiydi galiba. Bakalım neymiş? Golf mü? Yok, klavyemiş. Mükemmel. Sonra motorumuz var.
Böyle. Sonra böyle. Minibüsümüz var. Yani çok bilinen bir mod olduğu için YouTuber'lar da kullanıyor tabi. Mesela böyle. Oy. Ben tabi yanlış yere oturdum. Arka oturunca da böyle. Bir tanesinde de böyle. Ha, böyle. Oy. Aşırı güzel. Böyle. Hadi be. Yok, olmuyormuş. Neyse, kaç. Şöyle. Ana bu çok tatlı. Arkadaşlar bunu tabii yükseltmek gerekiyor. Çok küçük. Çok, ana bu çok iyi. Bu neden buna benzin gerekiyor? Bundan motorunu bak şey yapmamız lazım ha bak. Merak ettim mesela. Bu motorunu bakalım bir. Arkadaşlar size de öğretiyorum böyle mesela. Hoppala. Ha bakın. Bakın nasılmış? Böyleymiş. Bak şimdi de o bak aşırı hızlı gidiyor. Gördünüz mü? Ya. Size ayaküstü bir bilgi. Şöyle alalım. Çok dur, atamadım. Ama bıraktım mı lan yoksa? Ha, bırakmamışım. Hoppala. Yanlış yere oturduk. Hangi yere oturmamız gerekiyor? Ha, bu var. Bunu da çekmemiz gerekiyor mesela. Mükemmel. Çıkmaza girdik. Oha, bu arada bayağı da almış ha. Böyle böyle. Motor. Herkesin kullandığı. Ya. Sonra go hani şey oluyor ya. Ben bunu bilmiştim lan geçen. Arkadaşlar çok güzel bu arada bu. Ama şey ya ben bunu go kart haline binmiştim. Yani hani oluyor belli bir alan olur. Sen orada oynarsın ondan. Sonra böyle sepetimiz var. Arkadaşlar modlarımız bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalımıza ay konuşamadım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kaç like vereceğim söyleyeyim mi? Tabii ki de 12. 12. Arkadaşlar 22 like gelmiş en iyi arabam şeyine. Çok teşekkür ederim. Modu paylaştım bu arada şu an. Daha yeni gördüm çünkü. Yani o kadar like geldi. Teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum ve bye bye.